Gel oğlum erkek ol. Gel erkek ol gel. Adam üstte.
Amına koyayım.
Sokakta ne kimse yok ya.
Gidiyor midde kanka, midde bekliyor.
Temizlendi.
Burada.
Bir düşman kaldı.
seksen birinci son.
Bir düşman
Jet orada, Jet orada. Bunu çözün lan. Evet. yüz otuz son, yüz otuz beş. Elinize sağlık.
seksen jet. Odun var ya.
Smoke, smoke, smoke. yirmi. Elinize sağlık.
Yarım kaldı, bence sen yat artık. Çamur rengi köpekler, üstü karla kaplı. Kiralar pahalı diye ölmek istiyoruz. Çünkü Bize cehennemden boş bir arsa sattı.
yüz yirmi.
Yarım kaldı, Saçmalama artık.
Vur oğlum bunu.
Allah Allah.
Gecenin gürültüsü sende noise reduction. Bir gram ayıp değil onca çakala karşı. Kat yapınca beat'i sözün punch olmuyor artık. Yarım kalsın, gözlerin kararsın. Sen de gitmek istiyorsan tilkiler utansın. Bak ne hale geldik, bilmeseydik keşke. Keşke çocuklar ölmese elinde keleşle. Yarım kaldı, Artık boş bir kalbe ne sığdırdık, midemde hep ağrı.
Operatör mü var karşıda?
Şişeler izmarit dolunca gün ağardı yaktık. Bir uçaktık düştük, Bir gemiydik battık.
Operatör.
Son otuz saniye.
Sky come come.
Son on saniye.
Helal oğlum.
Yeter bile.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan Yerleştirildi.
Nice. H S L.
Bir düşman kaldı.
One side.
Yedi lan mal.
Simsiyah bir gecenin öfkesiydi sözlerim. Hayat kırmadan anlat.
İki oraya iki dip dibe. Nice lan. Ya, anasını. Spike düştü. Cypher.
Abi değil.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Ay. O da orada.
Önünde sağa geçmişti, şuraya geçti. Helal.
Ya.
G G peki bu el burada.